Markayı marka yapan en önemli argümanların başında slogan gelir. Sloganlar markanın ana kimliğini oluşturur. Uzun yıllar markanın ismiyle beraber anılacak olan sloganı etkili şekilde kullanmak son derece önemlidir. Marka bilinirliği oluşturmanın en kısa yolunu slogan olarak görebiliriz. Slogan kullanımı artık bir marka haline gelmesinin önünü açar. En iyi sloganlar basit ve yalın kelimelerden meydana gelir. Yaratıcı sloganlar vurucu cümlelerden oluşur. Sloganları oluşturan cümlelerde en fazla on kelime yer alır. Hatta birçok başarılı sloganlar iki, üç ya da dört kelimeden oluşur. Önemli olan kısa kelimelerle vurucu bir slogan ortaya çıkarmak. Şimdi son yıllarda öne çıkan sloganları sizlerle paylaşacağım. Nike, sadece yap. Nike markasının çıkardığı Just Do It sloganı en popüler yaratıcı reklam sloganları arasına girmiştir. Sadece yap sloganı marka ile iyi bir şekilde bütünleşmiş ve herkes tarafından tanınır hale gelmiştir. Apple, farklı düşün. Apple'ın çıkardığı slogan sonrası değerinde artış gözlemlenmiştir. Forbes, kampanyanın olduğu sıralarda Apple şirketinin hisse senedinin üç katına çıktığını söylemiştir. L'Oreal, çünkü buna değersin. Son yılların en bilindik sloganları arasında. Sloganın diğer bir özelliği de kadın bakış açısıyla ilk üretilmiş slogan olmasıdır. Coca-Cola, bir kola paylaş. Slogan ile başarılı bir reklam süreci yürüttü. Kampanya süresi boyunca iki yüz elli popüler ismi şişelerde kişiselleştirildi. Panasonic, daha iyi bir yaşam, daha iyi bir dünya. Şirket yüzüncü yılda farklı bir vizyon çalışması yürüttü. Bu vizyonun adına ise daha iyi bir yaşam, daha iyi bir dünya koydu. Geleceğe dönük bir slogan ile müşterilerinin karşısına çıktı. Bu çıkış kullanıcılara olumlu şekilde yansıdı. Yaratıcı sloganlar belli bir zaman geçtikten sonra kendini belli ediyor. Belki de ortaya çıkan bir sloganı sizler beğenmeyeceksiniz. Ama zamanla herkes alışacak ve insanların dilinde pelesenk olacak.